Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri yaratan, yaşatan, imanla müşerref kılan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hazreti Adem'den beri hakkı hakikati tebliğ eden, Rabbimizin davetini ve rahmet mesajını getiren bütün peygamberlere ve özellikle hayat kitabımızı bizlerle buluşturan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Sözlerime başlarken hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Hayatın maddi manevi büyük krizlerle kuşatıldığı bir çağda fertleri ve toplumları ahlaki erdemler zemininde güçlü kılan hayati bir konunun sempozyum teması yapılmış olmasından duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Bu değerli sempozyuma tebliğleriyle katkı sunacak hocalarımıza teşekkür ediyor. Toplantının hayırlı sonuçlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli hazirun, iman her türlü batıl düşünce ve anlayıştan kalbi arındırarak samimiyetle alemlerin Rabbine bağlanmaktır. Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'de 800'den fazla ayette iman hakikatine vurgu yapar. Allah'ın isimlerinden biri El-Mü'min'dir. Peygamberlere vahyi getiren meleğin adı Ruhul Emin'dir. İmanı insanlığa ulaştıran nebilerin en önemli vasıflarından biri emanettir. Birçok ayette Allah'ın hitabı "Ey iman edenler" şeklindedir. Tüm bunlar iman kavramının ne kadar büyük bir değere ve anlam derinliğine sahip olduğunu göstermektedir. İman, insana kimlik kazandıran, yaratılış gayesini ve sorumluluklarını hatırlatan, onu özgürleştiren büyük bir nimettir. İman, insanı Allah'ın rahmet deryasına daldıran, lütfuna mazhar kılan ve en doğru olana yönelten ilahi bir rehberdir.
Rabbimiz bu hakikati Nisa suresinin şu ayetiyle bizlere beyan eder. Estaizu billah. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَاعْتَصَمُوا بِهِ فَسَيُدْخِلُهُمْ ف۪ي رَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلٍ وَيَهْدِيهِمْ اِلَيْهِ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. Sadakallahul azim. Allah'a iman edip ona sımsıkı sarılanlara gelince, Allah onları kendinden bir rahmet ve lütuf içine daldıracak ve onları kendine ulaştıran dosdoğru bir yola iletecektir. Kıymetli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam bizden sağlam bir iman ister ve bu imanın gerektirdiği davranışları her yönüyle hayata yansıtmamızı bekler. Bu yüzden yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim imanla beraber daima salih amel vurgusu yapar. İman ile salih amelin birlikte zikredilmesi, imanın sadece bireysel hayatla sınırlı bir değer olmadığını bize gösterir. Dolayısıyla gerek bireysel gerekse toplumsal boyutta dinimizin hedeflediği huzuru ve güzellikleri yaşayabilmek için iman ve salih amel birlikteliği elzemdir. Diğer yandan iman müminlerin en güçlü vahdet zeminidir. Yüreklerinde tevhide iman edenler hayatlarında vahdeti yaşamalıdır. Kur'an-ı Kerim ve onu bizlere ulaştıran sevgili Peygamberimiz aynı inanca sahip müminlerin birlik, beraberlik içerisinde Allah'a yönelmelerini, ona karşı sorumluluklarının gereğini hakkıyla yerine getirmelerini, birbirlerini kardeş görmelerini ve birbirlerine kardeşçe yaklaşmalarını ister. Birliği, kardeşliği ve dayanışmayı zayıflatacak her türlü düşünce ve davranıştan da kaçınmayı emreder. Tarihin teyit ettiği bir hakikattir ki, vahdette huzur ve rahmet, tefrikada ise felaket ve musibet vardır.
Onun için Rabbimiz müminleri وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın diye ikaz eder. Dinimiz İslam'ın en temel gayesi erdemli birey ve faziletli toplum inşa etmektir. Bu idealin öncüsü elbette Allah'a ve Resulüne iman edenler olacaktır. Nitekim iman emin bir birey ve emniyetli bir toplum inşa eder. Bu yüzden yeryüzünde adaleti, merhameti ve güzel ahlakı ikame edecek bir medeniyet inşa etmenin sorumluluğu müminlerin omuzlarındadır. Bugün insanlık emanet bilincini yitirdiği için büyük bir güven bunalımı yaşamaktadır. Emanet, gözetilmesi ve korunması istenen maddi ve manevi tüm değerlerdir. İçinde yaşadığımız alem ve ondaki tüm varlıklar Allah'ın kullarına birer emanetidir. İman, bu değerlere sahip çıkmak adına Allah ile yapılmış bir ahittir. Mümin ise bu ahde sadakat gösteren ve ahdin gereklerini hakkıyla yerine getiren kişidir. Dolayısıyla bugün iman ve emanet bilincini taşıyan müminlere düşen görev, içinde yaşadığımız bunalımlar çağında güzel ahlakı, merhameti ve adaleti insanlıkla yeniden buluşturmaktır. Bu doğrultuda en önemli husus ise bireyleri ve toplumları esir alan
Onları atalete sevk eden.
ve bulaşıcı bir hastalık olan yeisten sakınmaktır. Gerek İslam dünyasının gerekse insanlığın içinde bulunduğu zor durumlardan dolayı asla ümitsizliğe kapılmaksızın daha güzel bir gelecek için imanla, sabırla ve sebatla çalışabilmektir. Yakın tarihimizin önemli şahsiyetlerinden biri olan Said Nursi'nin aksiyoner, mücadeleci kişiliği bu noktada dikkat çekicidir.
Nitekim o, içinde yaşadığı çağın tüm sorunlarının çözümünü imanda görmüş ve ye'sin öldürücü bir hastalık olduğunu söylemiştir. Demiştir ki, ümitsizlik İslam aleminin kalbine girmiş en dehşetli hastalıktır. İşte o ümitsizliktir ki bizi öldürmüş gibi Batı'da 1-2 milyonluk küçük bir devlet, Doğu'da 20 milyon Müslümanı kendine hizmetkar ve vatanlarını sömürge hükmüne getirmiştir. Hem o ümitsizliktir ki yüksek ahlakımızı öldürmüş, halkın menfaatini bırakıp kişisel menfaate dikkatimizi hasrettirmiştir. Said Nursi bu ifadeleriyle ye'sin acı sonuçlarına dikkat çekerek Müslümanların umut ve özgüven sahibi olmaları gerektiğini dile getirmiştir. Değerli kardeşlerim, varlığımızı anlamlı kılan ibadetlerimizdeki istikametimizi ve ahlakımızdaki güzelliklerimizi ortaya çıkaran imanın ilimle de sıkı bir ilişkisi vardır. Çünkü kemaliyet, imanın merkezi olan kalp ile bilginin merkezi olan aklın buluşturulmasıyla mümkündür. Nitekim bizleri imana çağıran yüce kitabımızda ilme teşvik eden, alimi öven, akletmeye, tefekküre, araştırmaya sevk eden birçok ayet mevcuttur. Hatta akıl nimetinin doğru kullanılmaması üzerinden insan kınanmaktadır. Şu bir gerçektir ki, imanın önemsenmediği, ilmin ötelendiği ve taklitçiliğin egemen olduğu toplumlarda terakki mümkün değildir. Bu gerçeği çok iyi gören Said Nursi, bütüncül bir eğitim anlayışı ile dini ilimlerle pozitif ilimlerin birlikteliğine vurgu yapmıştır. O, tabiatı ve eşyayı anlamaya sevk eden ayetleri tefsir etmek suretiyle tahkiki imanın gönüllerde yerleşmesi için çaba sarf etmiştir. Bununla beraber geri kalmışlığın asıl sebebinin hakikatten uzaklaşmak olduğu üzerinde durmuştur.
Ve hakikati ortaya çıkarmanın formülünü de şu cümleleriyle ifade etmiştir. Vicdanın ziyası ulumu diniyedir. Aklın nuru fünunu medeniyedir. İkisinin imtizacıyla hakikat tecelli eder. Kıymetli hazirun, İçinde yaşadığımız dünya hızlı bir değişim ve dönüşüm geçirmektedir. Bu değişimin insanlar ve özellikle gençler üzerindeki tesirini doğru tespit etmek son derece önemlidir. Genç kuşakların zihin ve gönül dünyasındaki sorulara ve karşılaştıkları sorunlarına çare olacak, ihtiyaç ve beklentilerine cevap verecek bir yöntem ve sistem geliştirmek için hep birlikte özveriyle çalışmak zorundayız. Bu noktada İslam'ın temel değeri olan iman kavramı ihmal edilemez öneme sahiptir. Sağlam bir kişiliğin oluşumunda, güzel ahlakın yaşanmasında, insani ilişkilerin güçlü kılınmasında, güven toplumunun tesisinde, barış ve adaletin egemen olmasında en güçlü etken imandır. Dolayısıyla bugün gençliğin iman bilincini güçlendirmek ve inanç dünyasını doğru bilgiyle donatmak ve bu hususta onları zaafa sürükleyen etkenlere karşı önlemler almak hepimizin ideali olmalıdır. Malumunuzdur ki çocuklara ve gençlere bir şeyi anlatmanın ve onlara rehberlik etmenin en etkili yolu onlardan istenen şeyi bizzat yaşayarak örnek olmaktır. Yani rol model olmaktır. Bu noktada Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bizler için en güzel örnek ve en büyük rehberdir. Onun rehberliği imanından neş'et eden güzellikleri yaşanan hayata dönüştürerek insanlara göstermesidir. O aleyhissalatü vesselam Efendimiz muhtaç olana ikram ve ihsanda bulunmuş, yetimi himaye etmiş, mazluma sahip çıkmış, imkanı olmayana kol kanat germiştir.
Bizler de Allah Resulü'nün hayatından aldığımız ilhamla iman toplumunun tesisi ve tahkimi adına tüm imkanlarımızla çalışmalı, paylaşmalı ve dayanışma ahlakımızı güçlendirmeliyiz. Zira bu yöntem imanı insanla buluşturmada en samimi ve etkili yöntemdir. Medeniyetimizin ve tarihimizin aksiyon insanlarına baktığımızda da bu gerçeği merkeze alan bir iman mücadelesi verdiklerini görmekteyiz. Bu duygu ve düşüncelerle sempozyumun istifadeye medar olmasını temenni ediyorum. En kıymetli sermayemiz olan imanımızı hayatımıza hakim kılmamızı sağlayacak bir irade bahşetmesini ve bizleri her yönüyle rızasına uygun bir hayat yaşamaya muvaffak kılmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Allah'a emanet olunuz efendim.